Süreç Çin'de başlamıştı, ekranlara taşımıştık. Sonrasında Çin büyük bir mücadele verdi. O mücadelede de savaşı kazanmış gibi ya da kazanmak üzere gibi görünüyor. Neler yaptı? Yeni günle birlikte son bilgiler neler? Hemen Çin'e uzanalım. Sadi Kaymaz Pekin'de gelişmeleri aktarmak için hazırlıklarını tamamladı. Sadi, yeni günle birlikte bir kez daha günaydın. Kolay gelsin diyelim Türkiye için en azından. Ve bu anlamda da Çin'deki o mücadele dünyaya örnek olacak cinsten. Aşı tartışmasını sormak istiyorum. Çin elbette çok öncesinde başlamıştı bu mücadele. Son olarak vaka sayısı ve can kaybı sayısında da büyük bir düşüş olduğunu görüyoruz. Hatta yavaş yavaş normal hayata dönüş olduğunu, işçilerin bir noktadan bir noktaya taşındığına yönelik haberler de var. Kısaca özetler misin? Çin'de neler yaşanıyor bugün itibariyle?
Haktan hemen en sondan başlayayım. Evet, hayat gerçekten normale dönüyor. Şöyle sokaklara çıktığımızda eskinin normalin %70'ine 80'ine en azından bana göre dönmüş gibi görünüyor. Hem insan trafiği hem de araç trafiği. Öbür taraftan tabii ki Çin çok büyük önlemler aldı. Her ne kadar tabii Aralık ayında bu salgın gizlenmiş, Ocak ayında ortaya çıktı salgın ama daha sonra insandan insana bulaştığı saklanmış ama daha sonra tabii ki bu işin vehametin ortaya çıkmasından sonra son derece ama son derece sıkı, ne kadar sıfat bulursak kafi gelmez. Sıkı önlemler aldığı için o önlemler de hala devam ediyor. Hemen somut örnek vereyim. Hala ben kendi siteme girerken her gün her defasında ateşim ölçülüyor ve sadece ve sadece burada yaşayanların girebilmesi için her haneye 2 ya da 3 tane kart veriliyor. O kartlarla birlikte girebiliyoruz. Dolayısıyla hala insanların çok fazla da sokağa çıkması ya da çok fazla temasta bulunmasının önüne geçilmeye çalışılıyor. Ve de tabii ki risklerin, potansiyel hastaların hala çabucak tespit edilmesi için her yerde alışveriş merkezlerinde, her kapalı yerde ateş ölçümleri yapılmaya devam ediyor. Onun haricinde başka bir önlem, özellikle Pekin'de yurt dışından ya da şehir dışından gelen herkes 14 günlük artık zorunlu karantinaya tabi tutuluyor. Haktan buradan nereye geleceğim? 20 vaka çıktı. Hangi açıdan 20 vaka çıktı? Çünkü yurt dışından gelip izolasyona girenlerde 20 tane vaka tespit edildi. 20 hasta tespit edildi aralarından. Peki Çin'de diyeceksin lokal bulaşma var mı sadece? O cephede ne alemde? Bitmek üzere diyebilirim Haktan. Wuhan biliyorsun felaket bölgesi dedik, karantina bölgesi dedik, sıfır noktası dedik. Aylardır konuşuyoruz ama bugün geldiğimizde sabah itibariyle bir günlük vaka sayısı yalnızca ve yalnızca 1'e düştü Haktan.